Sevgili çocuklar merhaba. 2021 LGS İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük soruları karşınızdayız. Sınavdan çıktınız. Bir yılın belki de 8 yılın emeğiyle umarım istediğiniz şekilde sonuçlanmıştır. Umarım hepiniz mutlu ve gururlu bir şekilde sınavdan ayrılmışsınızdır. Size soruları daha hızlı ulaştırabilmek için çok net görüntüde olmasa da soruları okuyunca zaten çözdüğünüz sorular aklınıza gelecektir. Zaman kaybetmeden başlayalım çocuklar. Birinci sorumuz bizim yıllardır sınavlarda sürekli çıkan bir soru. Neydi? Mustafa Kemal'in doğduğu yerdeki eğitim hayatı ile ilgili. Soru da bize bundan istemiş. Demiş ki Mustafa Kemal'in öğrenim gördüğü yıllarda Osmanlı Devleti sınırları içerisinde okullarda eğitim birliği yoktur diyen birinin, bir tarihçinin cümlesini hangi şık destekleyecektir? Şimdi B şıkkına baktığımız zaman çocuklar demiş ki Mustafa Kemal'in öğrencilik yıllarında Osmanlı Devleti'nin farklı kurumlarca yönetilen modern okullar, azınlık okulları, yabancı devlet okulları ve medreseler. Farklı farklı dört okul ismi söylemesinin dışında anahtar kelime şurada çocuklar farklı kurumlarca yönetilen demiş. Yani dört tane farklı okul olması önemli değil eğer bir kurum tarafından yönetiliyorsa. Ama farklı kurumlar farklı okullar tarafından yönetildiği için o yüzden doğru cevap Bursa olacaktır. A, C ve D diğer ülkelerde de olabilen, şu anda gündelik hayatımızda da farklı alanda eğitim veren liseler, ortaokullar var. O yüzden B şıkkı daha detaylı bir cevaptır. O yüzden birinci sorumuzun cevabı Bursa olacaktır. Geçiyoruz aşağı ikinci soruya. Yine bizim üçüncü ünitemizle ilgili bir soru. Ne demiş burada? Amasya Genelgesi ile ilgili 3 tane kavram vermiş. Konuşulan Amasya Genelgesi'nde konuşulanların daha sonra nasıl uygulandığı ile ilgili. Amasya Genelgesi'nin ilk maddesi demiş ki Erzurum'un doğu illerini kapsayacak bir kongre ve kısa süre sonra bu kongre düzenleniyor, Erzurum Kongresi. İkinci soruda yine milletin durumunu gözden geçirebilecek bir heyet, bir grubun oluşturulması hedefleniyor. Kısa bir süre sonra temsil heyeti kuruluyor. Üçüncü maddede Anadolu'da her yönden güvenilir bir yer olan Sivas'ta büyük ulusal bir kongre düzenlenmesi ve kısa süre sonra bunu da gerçekleştiriyor. Demiş ki bu genelgedeki kararlar bize hangi çıkarımı yapmamıza sebep olur? O yüzden son maddeye baktığımızda Amasya Genelgesi ile milli mücadelenin sonraki aşamaları planlanmıştır diyor ve bu doğru cevaptır. Çünkü Amasya Genelgesi'nden sonraki yapılan birçok karar hayata geçiriyor. O yüzden de ikinci sorumuzun cevabı Denizli olacaktır çocuklar. Geldik sayfayı böyle kaplayan bir soruya. Neydi? Kutul Amare. Bizim Birinci Dünya Savaşı'nda destansı bir zafere ulaştığımız Kutul Amare Irak cephesinde. Bununla ilgili bazı bilgiler vermiş. O dönemde işte Komutanların değişimiyle oraya destek ekiplerinin gelmesiyle ilgili bir soru. Uzun gibi görünse de ama aslında çok basit bir soru. Maddeleri okuduğumuz zaman bazı çıkarımlarda bulunuyoruz. Hadi gelin beraber hangisi söylemez buna bakalım. Demiş ki kuşatmanın başlangıcında Osmanlı birliklerinin başında yabancı bir komutan vardı. Biz bunu anlıyor muyuz? Evet. Bakın burada diyor ki Mareşal Goltz Paşa Alman bir komutan yer alıyor. Savaş sürecinde Osmanlı ordusunun komuta kademesinde görev değişikliği olmuştur. Evet. Alman komutanın hayatını kaybetmesiyle yerine başka Türk komutanlar geliyor. İşte Halil Paşa, Halil Bey birçok komutan geliyor. Yaşanan başarısızlık sonrası İngilizler Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilmiştir. Biz bu maddede zaten Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilmiyorlar, onu biliyoruz genel bilgi olarak ama maddelere baktığımız zaman da böyle bir çıkarım yapamayız. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Ama D'ye de bakalım. Osmanlı Devleti Irak cephesine takviye kuvvetlerini güçlendirmeye çalışmıştır. Bunu buradan anlayabiliriz. İki tümenle Irak cephesine Türk askerleri destek veriyor. O yüzden üçüncü sorumuzun cevabı Ceyhan olacaktır, ulaşılamaz. Dörde geldik. Yine basit bir soru. Mustafa Kemal'in Kurtuluş Savaşı sürecini geçtiği İstiklal Marşı ile ilgili birkaç cümlesi var burada. Yani Mustafa Kemal'in en çok sevdiğim dediği İstiklal Marşı'ndan birkaç cümle söylemiş. Hakkıdır hür yaşamış, bayramın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Demiş ki bununla ilgili hangi çıkarıma ulaşılamaz? Şimdi B'ye bakalım. B'ye başladığımızdan dolayı cevabımızın aldığını söylemiş olduk. İstiklal Marşı Kurtuluş Savaşı'ndan kesitler içermektedir. Evet. Kurtuluş Savaşı için yazıldığını zaten hepimiz biliyoruz. Yukarıda da bundan bahsetmiş. İstiklal Marşı Türk milleti özgürlük ve bağımsızlığının düşkün bir millettir. Evet, bayrağımın hürriyet, hakkıdır, hakka tapan milletim istiklal ve hakkıdır hür yaşamış. Hür, bağımsız demek, özgür demek. Bu da ulaşılabilir. İstiklal Marşı yazıldığı dönemin milli ruhunu yansıtmaktadır. Bir savaş geçmiş, bedeller ödenmiş ve bunu da çok güzel betimleyen bir marş olduğunu biliyoruz. Ama yukarıdaki maddelerden A şıkkına ulaşılmaz. Türk milleti barışçı bir dış politika benimsemiştir. Biz bunu yukarıdaki iki cümleden alamayız. O yüzden dördüncü sorumuzun cevabı Adana olacaktır çocuklar. Umarım full gidiyorsunuzdur. Geldik beşinci soruya. Çok basit, yine çok basit bir soru. Bu sorudaki genel, bu seneki sınavda genel olarak sorular basitti. Tabii ki heyecanımızı kontrol ettiğimiz sürece. Burada da milli mücadele ile ilgili bazı cümleler verilmiş. Sanattan bahsetmiş, resimlerden, romanlardan, şiirlerden, heykellerden. Şimdi biz bunları topladığımız zaman biz buna sanat ismini veriyoruz. Sanat ismini veriyoruz. Yani burada sadece siyasi bir şey yok, eğitimle ilgili bir şey yok. Edebiyat var ve sanat var.
Çünkü romanlardan bahsediyor, evet. Birçok işte Halide Edip Adıvar'ın birçok kitabı da bu mücadeleyi destekliyor. Yetmemiş, resim demiş, şiir ve heykeller demiş. O yüzden edebiyat ve sanat adı altında milli mücadelenin sadece askeri, eğitim ve siyasi safhalarını değil, sanat ve edebiyat safhalarında karşımıza çıkarmıştır. O yüzden doğru cevabımız Denizli olacaktır çocuklar. Geldik 6. soruya. 6. soruda yine Mustafa Kemal'in inkılapçılık ilkesiyle alakalıdır. İnkılapçılık neydi? Kendi kültürümüzü koruyarak evrensel değerlere, evrensel niteliklere, ulusaldan çok evrensel, küresel değerlere sahip olma ve dünya modern toplumlarda kendimizi, yerimizi almak. Bunu sadece kendi değerlerimizi koruyarak yapalım demiyor Mustafa Kemal. Bizim dünyadaki kültürü, modern toplumu yakalamamız gerekiyor. Ve son aslında sorunun cevabı son cümlede. Bu uygarlığa katkı yapamayacak kadar içe kapanık. Hani sadece milli değerler, milli değerler dersek kapalı olan toplumlara yaşama şansı yoktur. Yani sen sadece içe kapanık ve milli değerlerini koruyarak evrensel bir, modern bir uygarlık seviyesine ulaşamazsın diyor. O yüzden burada da aslında evrensel değerleri taşıması gerektiğinden bahsediyor. O yüzden 6. sorunun cevabı Ceyhan olacaktır. A şıkkı çeldiricidir. A şıkkı size dediğimiz gibi biraz hani tırnak içerisinde sizi yanlışa söylemek için konulmuş bir cümledir. Ama son cümleyi iyi okuduğumuz zaman kapalı olan toplumlar yaşama şansı yoktur. Yani milli değerler koruyacağız ama bunu evrensel niteliklere taşıyamadığımız sürece başarılı olamayız diyor sevgili arkadaşlar. 6. sorunun cevabı Ceyhan olacaktır. Geldik 7'ye. 7'de de yine ekonomimizle alakalı bir soru var. Demiş ki Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kurulduğu dönemlerde özel girişim desteklenmiştir. Yani insanların bireysel tarzda fabrikalaşma ya da özel sektörü desteklemiştir. Ama yeterince bu konuda iyi olmadığımızın, bakın özel girişimcinin deneyimsizliği, sermaye ve teknik bilgi yetersizliğinden dolayı bu başarısız oluyor ve bir süre askıya alınıyor. Bundan dolayı da devletçilik ilkesi ele alınıyor ve bu bilgilere göre devletçilik ilkesiyle ilgili hangisi söylenebilir demiş. Doğru cevaba baktığımız zaman B'ye bakınca zaten karşımıza geliyor. Niye çıktığını söylemiş. Demiş ki özel sektör henüz yeterli değil. Deneyimsizlik aldı başını gidiyor. İş yetersizliği, iş bilgi yetersizliği var. O yüzden Türkiye'nin o günkü şartlarında ortaya çıktığı için, o günkü şartları yeterli olmadığı için ekonomide devletçilik sistemine el atılmıştır. 7. sorunun cevabı Bursa olacaktır çocuklar.
Geldik 8. soruya. Yine zor gibi görünen ama o kadar basit bir soru olduğunu şimdi çözünce göreceğiz. Biliyorsunuz ki Türkiye kendi komşularıyla beraber kimi zaman İtalya, kimi zaman Almanya, kimi zaman diğer ülkelerle onların saldırganlığına karşı dostlarla, kendi dostlarıyla bir grup oluşturuyor. Balkan Antantı ve Sadabat Paktı, bunları söylemiştik. Şimdi iki tane harita vermiş. Yukarıdaki haritada Balkan Antantı'na uyan ülkelerden bahsetmiş. Türkiye, Yunanistan, Romanya, Yugoslavya. Altta da Sadabat Paktı'na üye olan ülkelerden bahsetmiş. Irak, İran ve Afganistan. Buna göre gideceğiz. Çok basit bir soru. Bakalım ilk madde ne diyor? Her iki ittifakta da Türkiye'nin yalnızca sınır komşuları yer almıştır. Bunun olmadığını biliyoruz. Yugoslavya bizim sınır komşumuz değil yukarıda. Altta geldiğimiz zaman Afganistan bizim sınır komşumuz değil. Yani 1'e ulaşamayız. Bir olanları eledik. A ve B gitti. Güle güle. Türkiye batısında ve doğusunda kurulan bölgesel ittifakların içinde bulunmuştur. Evet, yukarı baktığımız zaman Balkan Antantı batımızda, Sadabat Paktı doğumuzda olan ülkelere biz bu gruplara dahil oluruz. Yani ikinci şık var. Arnavutluk ve Bulgaristan Balkan Antantı'na katılmamıştır. Yukarı baktığımız zaman sarı renkle çizilmiş bir Arnavutluk ve Bulgaristan görüyor muyuz? Görmüyoruz. Demek ki üçüncü şıkta doğru. Dördüncü şıkka da bakalım. Sadabat Paktı'na üye ülkeler yayılmacı bir politika izlemiştir. Bir haritaya bakarak biz bu sonucu çıkaramayız. O yüzden 4'e de ulaşamayız. Sadece 2 ve 3'e ulaşabiliriz. Doğru cevap Ceyhan olacaktır. Umarım 8'de 8 gidiyoruzdur. Devam ettik. Son iki soru. Dokuzuncu soru. Bizim her sene sınıflarda, derslerde çözdüğümüz, anahtar kelimeleriyle beraber çözdüğümüz ve yine beklediğimiz birinci soruda olduğu gibi, eğitim birliği sorusu olduğu gibi yine çıkan ve yine bizi şaşırtmayan bir soru. Bu soru anahtar kelimeleri çocuklar sağlık kurumları demiş. Bakın sağlık demiş. Yetmemiş üstüne demiş ki yaşlılar demiş. Sağlık ocakları demiş. Biz her zaman söyledik. Bu dört tane devlet anlayışının anahtar kelimeleri vardır. Anayasa, işte kanun dediği zaman hukuk, oy, seçim, demokrasi dediği zaman demokratik devlet, din, akıl, bilim dediği zaman laik devlet ve çocuklar, yaşlılar, sağlık hizmetleri, eğitim dediği zaman da sosyal devlet anlayışı olduğunu anlayacağız. Burada zaten bize söylemiş, en ücra köşene sağlık hizmeti götürüldük demiş. Vatandaşlarımız sağlık hizmetinden ücretsiz yararlanmış demiş. Yukarıda yaşlardan bahsetmiş. O yüzden de tekrar gelip sadece senin elinden kalem alacak ve A'yı işaretlemedi kaldı sorunun. Soru çok basit. Sosyal devlet anlayışı olacak. Ve geldik son soruya çocuklar.
Boşa çıkarılan suikast. Biliyorsunuz Mustafa Kemal bu süreçte birçok, yani Kurtuluş Savaşı öncesi sonrası birçok sebepte bir suikastere kurban gitti. Yani bu konuda bir girişimleri oldu insanların. Hiçbiri de dediğim gibi başarıya ulaşmadı. Burada onunla ilgili bazı cümleler kurmuş. Demiş ki yukarıdaki paragrafta Mustafa Kemal'in söylediği cümlelerle hangisi yoktur demiş. Şimdi suikast girişiminin halkın tepkisi. İlk cümleye baktığımız zaman halkın mektup ve telgraflarıyla beni çok mutlu etti demiş. Suikastçılar amaçlarına ulaşmış mıdır? Ulaşmadığını zaten çok net biliyoruz. Mustafa Kemal hayatına devam ediyor. Suikast planlarının amaçları nedir? Amaçları çok belli. Eski düzeni geri getirmek, Mustafa Kemal'i ortadan kaldırmak. Bu üçüne ulaşabiliriz ama son soruya bak, son şıkka baktığımız zaman suikastçıların nerede yargılandığı ile ilgili yukarıda en ufak bir cümle yok. O yüzden de doğru cevabımız Denizli olacaktır. Umarım full yapmışsınızdır. Herkes bu videoyu dinleyen herkes full yapmıştır. Dinlemeyen de full yapmıştır. Benimle beraber 10. soruya kadar geldiğiniz için umarım diğer derslerinizde de istediğiniz şekilde netleriniz ulaşmıştır ve sizi iyi bir gelecek, iyi bir lise bekliyoruz. Şimdiden herkese geçmiş olduğunuz. Kendinize bakın. Hoşça kalın.